Abla ekonomiyi soruyoruz. Nasıl geçinebiliyor muyuz? Cebimiz dolu mu?
Geçinemiyoruz. Nasıl geçinelim ablacığım emekli maaşıyla? Eğer kendi evimiz olmasa yiyecek yemek de bulamayız. O aldığımız emekli maaşını kiraya verirsek o zaman açız.
Sorumlusu kim abla bu ekonominin peki?
Yönetim.
Oy verdi mi daha önce?
Vermez olaydım.
Pişman mıyız abla?
Bin kere, bin kere. Şu eller kırılaydı. Eşim dört yıldır felç. Sağlıkta ne var? Önce onu soruyorum. Türkiye'de felçli bir hasta sadece doksan gün devletten alıyor. O da altmış gününü gidip fizik doktoru yazıyor. İkinci otuz, üçüncü otuzunu da neymiş efendim üniversite hastanelerinden heyetle rapor alıp. Bu mu sağlıkta reform? Bu felçli hastaya bile üç ayda ben randevu alamıyorum. Ekonomi, hangi ekonomi kaldı mı? İnsanlar önce ötekileştirildi ablacığım. O ayrı bu ayrı. Biz burada herkes, hepimiz Müslümanız elhamdülillah. O parti bu parti değil. Partiler birbirleriyle uğraşacağına, baştakiler olsun, isim vermiyorum. Öyle böyle ama kimse kimseyle uğraşmasaydı, herkes birlik olsaydı, yanlışlar birbiriyle uğraşmak yerine kişiler el ele tutuşsaydı, bu savaşlarda nasılsa Mehmetçiklerin yıllar öncesi Atatürk'ün yaptığı birlik, on üç yaşındaki de gitti, on iki yaşındaki de gitti. Ama şimdi o o parti, bu bu parti. Ben parti olarak bakmıyorum. Türk'üm. Getirdiyse buraya insanları, o Suriyelileri bilmem ne Afganları topladıysa, ben bu ülkeye kırk iki sene vergi verdi benim eşim. kırk iki sene. Ama o vergiyle sadece üç ay, üç ay, üç ay bakılıyor. Bu mu? Eğer iyi bakılsaydı benim eşimin eli felçli kıvrılmayacaktı. Bir botoksunu devlet karşılayamıyor. Tırnaklarını kesemiyorsun, etine giriyor. Bu mu? Sağlık, ben sağlık, oğlum üniversite bitirdi. iki yıldır iş bulamıyor diye gitti, askeriyeye yazıldı. Tecilini aldırdı. Ne oldu? altı ay değil bir yıl askerlik yaptı. Subay olarak. Hani geldiği altı aya geçti, iş yok. Matematik bölümü bitirdi. Bu mu? Devlet iyi mi kötü mü? Ben devleti de eleştirmem, partileri de eleştirmem. Sadece insanlar artık gözünü açsın, verdikleri kişiye dikkat etsin. Oyunu yok o dindar, bu namazlı, bu abdestli diye değil. Beni Allah benim için soracak. Benim ibadetimi benden soracak. Şuna oy verdin seni cennete alayım demeyecek. Eğer soracaksa, ondan soracaksa onun işlediği günahlardan da beni mi sorgulayacak? Hayır. Onu sorgulayacak. Bunun için insanlar lütfen bilinçli olsunlar. Dışlamasınlar. AK Partili olsun, C H P'li, M H P'li, yok o onunla koalisyon yaptı. Kimse yönetemez. Nereden biliyorsun?
Kimi denedin? yetmiş sene öncekiyle bugün bugünü kıyaslıyorlar. Bugün yirmi yıldır olanı onunla kıyaslamıyorlar. Bunlar doğru mu değil mi? Bunu yayınlayacak mısın? Makaslayacak mısın? Bunu yayınla kardeşim. Yani ben felçli bir kişiye bakıyorum. Anneme bakıyorum. Bir de işsiz oğlumun stresini yaşıyor, iş bulamıyor. Bu değil. Türkiye'de birlik olalım, birlik. Partilik o ayrılmayalım artık. Bizi böyle böldüler. Böyle böldüler. He, Türkiye iyi gitsin getirsin, Afgan'ı da getirsin, Suriye'yi de getirsin bilmem ne. Ama önce biz iyi olalım. Başımızı dik. Herkese kendi adımızı duyuralım. Dünya lideri olsun, olsun. O da kabulü. Ama ayırmasın. Ayırmasın insanları. Benim eşime sağlık kurumu üç aydan fazla sağlık hizmeti versin. Benim eşim engelli, yürüyemiyor, konuşamıyor, gözlerinin yanları kör kaldı. Ama yüzde doksan yedi raporlu. Neden? Engelli. E kısmi bağ. Hayır. Benim eşim, ben tutmayayım, otobüse bindirmeyeyim, benim eşim otobüse binemiyor. Ama yanında ben bilet basacağım. E niye, nasıl oluyor bu? Gözü görmüyor, rapor var. Gözleri görmüyor, konuşamıyor, eli tutmuyor ama rapor veriyorsun engelli, evde bakım yok, veremem çünkü kısmi bağımlı. E ben olmasam eşim kendi başına bakabilir mi? Tek elle yemek yapabilir mi? Taharet alabilir mi? Tırnağını kesebilir mi? Yıkanabilir mi? He, sağlık. Ben sağlık istiyorum ya, hizmet istiyorum. Bana hizmeti vermese ben verdiğimi de haram ediyorum. Allah biliyor verdiğimi. Vermedim mi? Verdim ama haram olsun. Asla helal etmiyorum. Eşim bu durumdayken böyle bakılması gerekirken rezil olduk. Gerçekten rezil olduk. İstemezdim. Gene de iyi olsun isterim. Kim iyi olsun? Devletim iyi olsun. Örnek olsun başka ülkelere. İslam gene kalsın, Müslümanlık gene kalsın ama herkes kendi yaşasın. Bir başkası o öyle bu böyle değil. Anlatabiliyor muyum? Ya içim çok dolu. Söyleyecek o kadar şey var. Kimseye böyle sataşarak, öyle böyle yaparak bir şey elde edemeyiz. Sen öylesin, ben böyle. Ben ne C H P, ne M H P, ne AK Parti, ne başka. Hiçbiri umurumda değil. Çünkü her gelen aynı sözü verip sonrasında dirseğini çevirecekse olmasın. Olmasın. Ya birlik olsunlar. Ya niye kendi hepsi birlik olmuyor? Niye hep biri birilerine bir yerlerde devlet büyükleri karşılar? Gelirken ne dedi Cumhurbaşkanı? Bir simit, bir çaydan örnek verdi. Ben şimdi eşim simit istiyor, bir simit alamıyorum ablacığım ya. Ne yapayım? Ne yapayım?
Teşekkür ettik abla. Yo- Üzme kendini. Teşekkür ettik abla. İnşallah geçecek.
Geçecek mi?
Geçecek abla.
İnşallah.
Sonsuza kadar haklıdır ve bu hiçbir zaman geçici değildir.
Teşekkür ederim.
Hiçbir zaman geçici değildir.
Biz hep ayırdık bu ülkede. Vallahi bak ayırdık. O Kürt, bu Türk, o Alevi, bu Sünni, bu biz hep ayırdık.
Bir zaman. Bunu da unutmayın.
Ya Allah'ım, mübarek Ramazan ayı. Biz kime ayırıyoruz? Müslüman ülkeyiz diyoruz. Allah'ı biliyoruz, Kur'an'ı biliyoruz. Oruçluyuz ama o Alevi, ama Mevlam yaratmış ya. Allah yaratmış ya. Yaradanı sev, he? Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Allah'ın yarattığı kul. Onu dışla, bunu dışla. O öyle ey ona buna demesin ya. Ya ben kimseyle düşmanlığım yok, kimseye şeyim yok deme. Deme yani, o öyle, o cumhuriyet. Ey Kılıçdaroğlu, ey is değil. İnsanları bir araya getirecek yapsa belki çok daha büyürdü. Belki çok daha ileri giderdi. Ama sen o P K K'lı, o bilmemleri olmuyor. Ya bir bakkala gidiyorsun, marketçiler suçlu. Hem marketçi suçlu, kasaba git kasap suçlu. Ha benim eşim halde çalışmış, haldekiler yapıyor. Ablacığım, haldeki zam yapıyor, pazarcı kaça satıyor. Benim eşim halden aldığı malları, aldığı felç gelmeden önce devlete, belediyeye bildiriyor. Şuradan mal geliyor, şu kadar ton geliyor, bu kadar stopajı var, bu kadar bilmem nesi. Bunları belediyeye bildiriliyor, satıcıya fiyat konuyor, ona göre satılıyor. Kimi kandırıyorlar? Bu fiyata pazarcısı, hayır. Bunlar baştan geliyor. Hepsi biliyor, biliniyor. Hangi plakayla kaç ton geldi, kaça satılacağını ona göre bildiriyorsun. Hadi sat farklı fiyat. Bilmeyen insanları kandırmasınlar. Yani ben iş arayacağım, iş bulacağım. elli beş yaşındayım, işe alınmıyorum yaştan. Ama eşim felçli, çalışamıyor, geçinemeyeceğim. Mecbur çalışmam lazım. Ama eşimi bırakamıyorum. E, bu ülkede zorluklarla yetiştirdim, okuttum, dershaneye yolladım, özel ders aldırdım, matematik bölümü bitirttirdim. Ama çocuğum iş bulamıyor. Niye? Niye, niye? Ha. Herkes iş buluyor. Çok yüksek eğitim alan, ileri düzeyde üç nokta yedi puan getiren bulamıyor. Bu hangi sistemde doğru bir şey? Niye bulamıyor? Bir yere bir kişi beş maaş alırsa, bir yerden beş tane maaş alırsa beş kişinin hakkına girmiyor mu? Bu hangi Müslümanlıkta hangi parti kabul eder? Ha? Ben etmem. Ben o partiyi bir daha kabul etmem. Benim dinime aykırı, benim Allah görüşüme, İslam'daki bakış açıma çok büyük yanlışlar var. Beni şimdi İslam'la çekemez artık çünkü yapılanları gördüm.
Ben bir daha verir miyim oyumu? Vermem. Vallahi da vermem, billahi da vermem.
Sandığa gidersiniz, aynı şekilde gene oyunuzu koyarsınız.
Vermem. Allah şahit vermem.
Aynı şekilde de yaparsınız.
Vermem.
Vermem vermem dersiniz ama biriniz
Kardeşim bak bir şey söyleyeyim. Gel, ge- benim gibi herkes aynı şekilde denenmemiş deyip geldi. Denedi. Hiç bilmiyorduk, hiç tanımıyorduk. Çünkü bize söylemleri nasıldı? Gerçekten işte ben şöyleyim, bir yüzüğümle geldim. Şöyle böyle dendi ve inandık, verdik. Ama insan bir kez kanar. İkinci seçiminde verdik mi? Asla.
Teşekkür ettik abla. Çok kalabalık.